on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla Düzce Valisi Selçuk Aslan, Türkiye Muhtarlar Derneği Düzce Şubesi Başkanı Taceddin Kaval, Tüm Muhtarlar Derneği Düzce Şubesi Başkanı Fikret Koçoğlu ve dernek üyeleriyle il genelinde görev yapan mahalle ve köy muhtarlarını kabul etti. Vali Aslan muhtarların toplumun en önemli yapı taşları olduğuna dikkat çekerek görevlerini büyük bir özveri ve fedakarlıkla yerine getirdiklerini vurguladı. Muhtarların köy ve mahalle sakinlerinin sorunlarını iletmekteki rollerinin büyük önem taşıdığını belirten Vali Aslan, tüm muhtarlara sağlık, mutluluk ve esenlik dileklerinde bulundu. Düzce Belediyesi vatandaşların ödenmemiş borçları için belirlenen son tarih öncesinde gerekli ödemeleri yapmalarını hatırlatarak borçlara çağrıda bulundu. Mükelleflerin borç durumlarını öğrenmek için belediyenin resmi web sitesinden veya ilgili birimlerden bilgi alabilecekleri ifade edilirken ödemelerin belediye vezneleri, online platformlar ve bankalar aracılığıyla yapılabileceği kaydedildi. Belediyeden yapılan açıklamada kamu hizmetlerinin sürdürülebilirliği açısından ödemelerin zamanında yapılmasının büyük önem taşıdığını vurgulayarak belediyemizin kamu hizmetlerini etkin şekilde yerine getirebilmesi için amme alacaklarının tahsili büyük önem taşımaktadır. Bunun için borçlu mükelleflere kısa mesajla borç bildiriminde bulunulmuş ve bu bildirimin ardından ise çeşitli zaman dilimlerinde üç kez telefonla aranarak borçları hatırlatılmıştır. Bu çağrılarımıza karşılık vermeyen mükellefler için yasal süreç başlatılmış ve borçları ödeme emri gönderilmiştir. Ödeme emrinin süresi on beş gün olup bu süre içerisinde ödenmeyen borçlar için ek bir süre daha tanınmış, ancak buna rağmen tahsil edilemeyen borçlar için taşınmazlar üzerine satılmaz şerhi konulması, banka hesaplarına bloke uygulaması gibi yasal prosedürler devreye alınmıştır. Borcun ödenmesi durumunda taşınmazların üzerindeki satılamaz şerhi aynı gün kaldırılmakta, banka blokelerinin kaldırılması için de işlemler aynı gün başlatılmaktadır. Bu tür yaptırımlarla karşılaşmamak için vatandaşlarımızın borçlarını zamanında ödemelerini gerektiğini önemli hatırlatırız. Ödemeler belediyemizin veznelerinden yapılabileceği gibi online platformlar ve bankalar aracılığıyla da yapılmaktadır denildi. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucu ile mücadele devam ediyor. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri iki ayrı adrese baskın yaptı. Koçbaşı ile evin kapısı kırılırken narkotik köpeğiyle de arama yapıldı. Azmi Milli Mahallesi'ndeki bir ikamette uyuşturucu madde olduğuna yönelik bilgiler elde edilmesi üzerine polis ekiplerince yapılan operasyonda uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem yapılan yedi suç kaydı bulunan Y E'nin evinde yapılan aramada yüz gram sentetik kannabinoid, bir adet çalışır vaziyette hassas terazi ele geçirildi. Çay Mahallesi'nde yapılan çalışmalarda uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan işlem yapılan R Ç isimli şahsın üzerinde ve ikametinde yapılan aramalarda ise iki yüz kırk adet sentetik ecza maddesi, bir adet ekstazi hap ve bir gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli makamlara sevk edilen Y I ve R Ç tutuklanarak cezaevine konuldu.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan sağanak yağış uyarısının ardından kent genelinde etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkilerken yüksek kesimlerde ise sağanak yağış yerini kar yağışına bıraktı. Sezonun ilk kar yağışını gören yaylalardan biri olan ve bin altı yüz metre yükseklikte bulunan Kızık Yaylası'nda kar kalınlığı on santimetreye kadar ulaştı. Gece saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışı sebebiyle yaylada kalanlar sabah saatlerinde beyaz örtüyle uyandı. Kar kalınlığının on santimetreye kadar ulaştığı yaylada kar yağışının etkili bir şekilde devam etmesi bekleniyor. Bolu'da gün boyu etkili olan yağmur gece saatlerinde yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Abant Gölü Milli Parkı bölgesinde gece boyunca etkili olan kar yağışı nedeniyle yeşil alanlar beyaz örtüyle kaplandı. Kartpostallık görüntülerin ortaya çıktığı yüksek kesimlerde kar kalınlığı beş santimetreye kadar ulaştı. Soğuk havada etkili olduğu bölgede sıcaklık sıfırın altında beş derece olarak ölçüldü. Ayrıca beyaz örtüyle kaplanan Abant Gölü Milli Parkı'na ziyarete gelen vatandaşlar kar manzarası karşısında bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi.
Bolu'da güneşli havaların ardından hava sıcaklıkları düştü. Vatandaşlar dünyada yaşanan küresel ısınma ile bu yıl mevsimler de değişti, yaz mevsiminden direkt kışa geçtik dediler. Kent merkezinde iki gündür aralıklarla etkili olan yağmur yağışı yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Bolu'nun dört bir yanında bulunan yüksek kesimlerdeki yaylalarında yeşil alanlar beyaz örtüyle kaplandı. Yedigöller Milli Parkı yolu üzerinde bulunan Tuzak Yaylası, Gerede ilçesine bağlı Urumşah Yaylası, Merkez ilçeye bağlı Merkeşler Yaylası ve Anadolu Otoyolu'nun Gerede ilçesi Cankurtaran mevkiinde yağan kar yağışı vatandaşlar tarafından görüntüye alındı. Bolu'nun yüksek kesimlerinde dün başlayan kar yağışı aralıklarla etkisini sürdürüyor. Bolu'nun doğa harikası Yedigöller Milli Parkı'nın yakınlarında bulunan yaylalarda kar kalınlığı beş santimetreye ulaştı. Çam ağaçlarının üzerine düşen beyaz örtü kartpostallık görüntüler oluşturdu. Oluşan muhteşem görüntüler doğasever Mustafa Nazlı tarafından drone ile görüntülendi. Hava sıcaklığının sıfırın altına düşmesiyle Bolu'da zirai don uyarısı da yapıldı. Soğuk hava koşullarının bir hafta daha sürmesi bekleniyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan uyarılar sonrasında Sakarya genelinde etkili olan yağış ve soğuk hava yüksek kesimlerde kar yağışına sebep oldu. Hendek ilçesinin yüksek kesimlerinde mevsimin ilk kar yağışları ara ara devam ediyor. Etkili olan kar yağışı sonrasında bazı bölgeler kısmen beyaza büründü. Bolu'da yere çöp atanların belirlenip ceza işlem uygulanması için zabıta ekipleri gece gündüz güvenlik kamerası kayıtlarını inceliyor. Terminal bölgesine yerleştirilen kameralar ile kentte dışarıdan gelen yabancı araçlar da aynı titizlikle denetleniyor. Bolu Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri kameralardan otobüs terminalinin girişine park edilen kırk iki plakalı otomobilin camından dışarı pet şişe atıldığını tespit ettiler. Ekipler araç sahibine idari para cezası uyguladı. Bir sonraki gün gece saatlerinde de terminalin aynı noktasına park eden şehirler arası ulaşım hizmeti veren özel bir firmaya ait otobüsün kapısından poşet çöpün dışarı atıldığını belirleyen zabıta ekipleri firma sahibine de aynı cezayı uyguladı. Sağlık Bakanlığı tarafından hastaneler ve sağlıklı hayat merkezlerinde hizmete sunulan gebe okulları ve sınıfları anne adaylarının takdirini topluyor. Her kadının gebelik, doğum, yeni doğum bakımı ve üreme sağlığı hakkında yeterli eğitim alması gerektiği anlayışıyla yürütülen bu program anne adaylarının bilinçli bir doğum süreci geçirmesini hedefliyor. Gebe sınıflarında normal doğum, ağrı yönetimi, doğum sonrası bakım ve annelik sürecine uyum gibi konularda eğitimler veriliyor.
Değişiklikler, gebelikte beslenme, doğum ve nefes egzersizleri, lohusalık dönemi, anne sütünün önemi ve doğru emzirme teknikleriyle birlikte aile planlaması konularında bilgilendirmeler yapıyoruz.
Gebelerimiz burayı aile hekimleri tarafından yönlendiriliyor. Kadın doğum uzmanlarımız tarafından yönlendirilebiliyor. Sağlıklı hayat merkezlerinde diyetisyenlerimiz, fizyoterapistimiz, çocuk gelişimi uzmanlarımız da mevcut. Onları da eğitimlerimize dahil ediyoruz.
İlk gebeliğim olduğundan dolayı gebelik ve lohusalık hakkında bir bilgim yoktu. Bir arkadaşımdan duydum, buraya eğitime gelmişti. Ben de faydalanmak istedim. Üç haftadır buraya geliyorum. Lohusalıkla ilgili çocuk bakımı, bebek bakımı, hem teorik bilgiler edindim hem de uygulamaya yönelik bilgiler verdiler. E bu sebeple bana çok faydalı oldu. Normal doğumdan korkularım vardı. Buraya geldikten sonra doğum, doğumdan önce, doğum sırasında ve doğum sonrasında fizyolojimizi düzeltmek için nefes egzersizleri, gerekli fiziksel egzersizler, esneme egzersizleri gösterdiler.
Benim ikinci gebeliğim, ikinci canlı doğumum olacak inşallah. Hem gebe eğitim sınıfında doğum öncesi ve doğum sonrası eğitimlerini aldım. Hem de D M M'nin e, diyetisyeninden yararlandım. Aktif e, pilates eğitimleri nasıl olduğunu, daha sonra bebeğimin nasıl yıkaması gerektiğini, onunla nasıl ilgilenmem gerektiğini, doğum sürecimde neler yaşayacağımı, nasıl bir süreç beni bekleyeceğini. Birinci doğumum bu şekilde oldu. Ben e, bütün aktif pilatesimi, yürüyüşümü, yüzmemi, her şeyi yaptım. Doğumda normal doğum ki bekliyorsanız hiçbir planı yok. Tamamen sürpriz. Yani e, böyle bir an gelecek ama bu süreç çok sabır gerektiriyor ve sonundaki duygu tarif edilemez. O muazzam bir histi. Onu her annenin yaşamasını isterim. Çok heyecanlı. İkinci gebeliğim, gebelik eğitiminde de ikinci ve üçüncü doğumun daha hani kolay olduğunu, daha rahat geçireceğimi söylediler. İnşallah bu şekilde olur.
Kaza Yeni Mahalle mevki Anadolu Otoyolu bağlantı yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücülerin isimleri henüz öğrenilemeyen elli dört A C N beş yüz yirmi iki plakalı otomobil ile elli dört S sıfır üç yüz doksan dokuz plakalı servis minibüsü çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle araçlarda bulunan Metin D, Melek D, Gökhan S ve Oğuz S isimli toplam dört kişi yaralandı. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Çalışmalara Sakarya Arama Kurtarma ekibi de destek verdi. Adrese ulaşan ekiplerce olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Sakarya'nın Karasu ilçesi Yalı Mahallesi'nde meydana gelen trafik kazasında cadde üzerinde seyir halinde olan elli dört K N yedi yüz plakalı otomobil ile U dönüşü yapmakta olan elli dört A B P yüz yirmi bir plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle iki otomobil savrularak yoldan çıktı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan üç kişi olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında hastaneye sevk edildi. Kaza anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.